Uzak bir köyde eski bir efsane duydu. Köylüler dağın altındaki terk edilmiş bir madende geceleri garip duyduklarını söylüyordu. Kimse oraya inmeye cesaret edememişti. Efsaneye göre yıllar önce orada çalışan bir madenci, Herobrine adında biri, madende kaybolmuştu ve ruhu hala orada dolaşıyordu. Maceraya atılmaya karar verdi. Elmas kılıcını, meşalelerini ve biraz yiyeceği yanına alarak madene girdi. Başta her şey sıradandı. Ancak derinlere indikçe kırmızı taşlarla çizilmiş garip semboller ve kendi kendine kapanıp açılan kapılar dikkatini çekmeye başladı. Birdenbire arkasından bir ses duydu. Döndü, kimse yoktu ama meşalesi sönmüştü. Tekrar yaktı ve o an fark etti. Bir blok ileride beyaz gözlü, sessizce onu izleyen biri vardı. Herobrine kaçmaya başladı ama her döndüğü köşede aynı yüzü gördü. Maden bir labirente dönüşmüştü. Meşaleleri bir bir sönüyordu. Son ışığında taşa kazınmış bir mesaj gördü. Buraya giren çıkamaz. Son kalan meşalesiyle bir çıkış yolu ararken ayaklarının altındaki taşlar çökmeye başladı. Düşerken yalnızca Herobrine'in beyaz gözlerini gördü. Sabah olduğunda köylüler madenden yükselen garip bir ışık fark etti. Ama kimse madene yaklaşmadı. Çünkü herkes biliyordu. Bir kez Herobrine seni seçtiyse kaçış yoktur.